Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün bu güzel modelin yapımını anlatacağım hanımlar. Yeşil zemin kısmımızı yapıyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hanımlar bu 3 tane pırpır yapmıştık. O pırpıra batıyoruz. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Modelimizin devamını yapıyoruz hanımlar yeşilin. Şimdi aynı zürafamızın içine tekrardan batıyoruz hanımlar. Bu şekilde iki tane pırpır yapıyoruz aynı zürafamızın içine. Evet, ilk pırpırımızı yaptık. Şimdi ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Şimdi iki tane daha zürafa yapacağız hanımlar. Zürafamızın dibine batıyoruz. Şimdi birinci zürafamızı yapıyoruz. İkinci zürafamızı yapıyoruz. Şimdi buraya tekrar aynı zürafanın içine batıyoruz. Şimdi son yaptığımız bu pırpırımızın içine batıyoruz. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Şimdi aynı zürafamızın içine tekrar batıyoruz. Şimdi yanına iki tane pırpır daha yapıyoruz hanımlar. Evet. Şimdi zürafamızın dibine batıyoruz. Yanındaki zürafamıza, diğer zürafamıza batıyoruz. Şimdi son zürafamızın içine tekrardan batıyoruz. Şimdi bu pırpırımızın içine batıyoruz hanımlar. Yukarıya çıkıyoruz. Şimdi küçük bu pırpırımızı yapacağız.
Şimdi aynı zürafanın içine tekrar batıyoruz. 2 tane pırpır yine yapıyoruz hanımlar. Yeşilimizi tamamlayayım, döneyim hanımlar. Yeşilimizi tamamladık hanımlar bu şekilde. Şimdi bu üstteki modellerimizi yapacağız hanımlar. Pembe ipimizle pırpırımızın içine ilk düğümümüzü attık. Şimdi 3 tane pırpır yapacağız. Bu küçük pırpırlarımızın içine. Birinci pırpırımızı yapıyoruz. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. Ve üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Evet. Şimdi 3 tane pırpırımızı bir araya aynı iğnemizin hepsini içine alıyoruz. Buraya bir düğüm yapıyoruz hanımlar. Şimdi buraya da aynı 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. Aynı şekilde. İlk pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. Ve üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Evet, şimdi ipimizi kesiyoruz. Şimdi kırmızı ipimizle devam ediyoruz hanımlar. İğnemizi alıyoruz elimize. Yanındaki küçük pırpırımızın içine batıyoruz. Evet, buraya da 3 tane pırpır yapıyoruz. Yanına yine pırpırımızı yapıyoruz. Son pırpırımızı da yapıyoruz. Şimdi 3 pırpırımızı tekrar aynı iğnemizin içinde hepsini birlikte bir araya getirip düğümümüzü yapıyoruz hanımlar. Buraya da 3 tane bu pırpırlardan yapıyoruz. Evet, ilk pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yaptık. Ve üçüncü pırpırımızı da yaptık. Şimdi diğer pırpırlarımızı tamamlayayım, döneyim hanımlar. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Böyle güzel bir modelimiz oldu. Bayram şekeri gibi güzel bir model oldu hanımlar. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.